Poppy Playtime Chapter 5'in çıkmasına 25-26 gün civarı bir şey kaldı. Ekranlarda gördüğünüz gibi Catnap'le alakalı bir video geldi ve Mob Entertainment hafta içi yaptığı bir paylaşımla beraber ARG fitilini ateşledi. ARG'ler paylaşılmaya başlandı, kodlar gelmeye başlandı ve yeni gizli bir videoya ulaşıldı. Bu video muhtemelen Lily ile alakalı olacak arkadaşlar. Tabii ki bugünkü videomuzda üstünde duracağımız konu ekranlarda gördüğünüz Catnap'in sınırlı şartlandırma, bir diğer adıyla kısıtlı koşullandırma 1990 yılına ait bir video. Burada aslına bakarsanız bu videoda bize anlatılan şey buradaki masumların bu ekranlarda göreceğiniz Catnap gibi diğer oyuncaklar oldu. Çünkü onlar vahşiye çevrildi ve insanlar tarafından çevrildi. İşte buradaki bilim adamlarını, buradaki deneylerde bulunan insanları o yüzden sevmiyorlar. Çünkü onlardan çalınan bir hayat var. Yetim çocukların hayatı bu şekilde vahşi yaratıklara, vahşi oyuncaklara dönüştürülerek onların ellerinden alınmış oldu. Bugün sizlerle beraber şimdi bu videoyu izleyelim. Catnap yani denek olmadan önceki ismiyle Theodore Grambell nasıl bir acıdan geçmiş, bu acılar nelermiş, bilim adamları bunun üzerinde neler yapmış onları göreceğiz. Tabii ki bu videoya gün içerisinde 2000 like gelirse yarın ulaştığımız ARG videosu, çok önemli bir ARG videosu var arkadaşlar. Lily Lowbrace ile alakalı. Söylediğim gibi bu videoya gün içerisinde 2000 like gelirse yarın da o video sizlerle olacak. Aynı zamanda artık oyunun çıkmasına az bir zaman kaldığı için de gelebilecek olan her paylaşımda günlük olarak videolar sizlere gelmeye devam edecek. Evet, şimdi hemen şöyle videomuzu en başına bir alalım. Bakalım nasıl bir durumdan geçiyor. Evet, işte gördüğünüz gibi bunları detaylıca inceleyeceğiz arkadaşlar. Buradaki glitchlenmeler var ya, bunlar aslına bakarsanız bazı deney notları ve glitchlenmeler. Bunları en başından detaylıca sizlerle inceleyeceğiz. Öncelikli olarak başlasın videomuz. Burada iki tane bilim insanı var. Newman ve Preston arasında geçen konuşma.
What is your name?
Evet, adını soruyor.
What is your experiment number?
Deney numarasını soruyor.
Can you tell me who you are?
Şimdi bunları arkadaşlar, bunu zaten izlediğinizi düşünüyorum. Mob Entertainment kanalında bu paylaşıldığı için bunu öncelikli olarak bir durdurarak gitmek daha mantıklı olacak. Biliyorum bazı arkadaşlarımız bırak izleyelim diyecekler ama bu videonun tüm halini izlemek isterseniz eğer zaten Mob Entertainment'ın YouTube kanalında var. O şekilde gidelim. Yani daha fazla zaman almayalım. Şimdi arkadaşlar buraya bir gelelim. Aslına bakarsanız burada çok ama çok önemli bir yer var. Şurası. Zaten bu kodlama şeklini size söylemiştim. Anlatmıştım bir önceki videolarda. Bakın ekranlarda 1010 gibi numaralar var. Bu numaralarla neye ulaşacağımız. Aslına bakarsanız burada bize 1010 diyor ama burada bize verilen bir mesaj var. Yani bir yazılı anlatım var. Buradan gelen bir mesaj var. Bunu nasıl çevireceğinizi de size söylemiştim. Ama bakın arkadaşlar burada bir şey dikkatinizi çekti mi bu videoda? Bakın direkt konuşmaya girerken arka planda gördüğünüz üzere şuradaki, yani o Catnap'ın hemen arkasında duran pencere hemen aydınlanmaya başlıyor. Tekrar sarıyorum. İzleyin dikkatlice.
Bakın önce karanlık ve aydınlandı. Gördünüz mü? İşte buradaki karanlıktan aydınlanan yer bizim için çok önemli bir yere işaret ediyor. Nereye işaret ediyor biliyor musunuz? Şimdi hemen onu göstereyim size. Tekrardan arka taraftaki pencereye çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Şimdi size bunu nerede gördüğümüzü tekrardan hatırlatacağım. Evet arkadaşlar, bu video prototiple alakalı olan bir videonun başlangıcıydı. Hemen bu videoyu da şöyle bir başa sarıyorum. Bakın. Buradan gördünüz mü? Şu bölüme dikkatlice bakmanızı istiyorum. Yani bakın zaten burada yerdeki kanları da görüyoruz. Burada bir yere giriyoruz. Yani ilk başta daha fragmanın ilk başında, trailer'ın ilk başında bize burayı göstermeleri buranın zaten önemli bir yer olduğunu bize gösteriyor. Yani şurası var ya, bakın oyunda da net göreceğiz muhtemelen burayı. Şu bölüm aslına bakarsanız şuradan döndüğümüz yer Catnap'in tutulduğu yer. Az önceki 1990 yılındaki VHS'de Catnap'in tutulduğu yer. Şu bölüm. Yani biz buradan görüyoruz ama pencereden de şu bölüme çok dikkatli baktığınız zaman zaten net bir şekilde görünecek. Hemen tekrar oraya geliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar dikkatli bir şekilde. Bakın gördünüz mü? Aynı yeri burada da net bir şekilde görüyoruz. Yani fragmanın ilk başında, prototiple alakalı sinematik trailer'ın ilk başında bize burayı net bir şekilde gösteriyorlar. Devam edelim. Şimdi bakın burada Preston ve Newman. Newman diyor ki burada Catnap'e senin adın ne şeklinde soru soruyor. Bakın zaten çok vahşi bir şekilde bayıltılarak getiriliyor.
What is your name?
Adın ne? Deney numaranı biliyor musun şeklinde bir soru gelecek.
What is your experiment number?
Evet, geldi sorumuz. Ve işte adın ne ve deney numaran ne? Zaten burada videomuzun adı da belli. Kısıtlı koşullandırma. Yani Catnap koşullandırılıyor. Adının Theodore Grambell olduğu unutturulmaya çalışıyor. Deney numarasının 1188 olduğu unutturulmaya çalışıyor. Ama burada gördüğünüz üzere Catnap henüz ismini unutmuyor. Ve bununla alakalı bir tedavi süreci geçiriyor ve gördüğünüz üzere bana kim olduğunu söyleyebilir misin derken Catnap burada buraya gel ve kendin gör diyor.
Can you tell me who you are?
Yani hani sıkıyorsa içeri gel diyor. İçeriye gel, sana kim olduğumu göstereyim cevabını burada sert bir şekilde veriyor. Ve devamında burada da gördüğünüz gibi bir yazı var. Deney numarası 1188 Catnap. Orijinal son kullanım tarihi 11.07.1990. Deneyin doğum adı Theodore Grambell. 22.11.1990 tarihinde 6 personelin ölümüne ve 8 kişinin yaralanmasına yol açan bir olay sonrasında 1188 numaralı denek yeniden şartlandırma için gönderiliyor. Yani tekrardan bir tedaviye gönderiliyor. Bize itaat edeceksin mesajını ona vermeye Doğrudan tedavi için tekrardan deneylere gönderiliyor ve burada da Catnap'le alakalı bazı numaralar var. Bakın görüyorsunuz işte artık bir röntgen gibi Catnap'i anlatan ve bakın burada diyor ki 1188 numaralı deneyin başından beri kapsamlı bir tedaviye ihtiyaç duyacağı açıkça ortadaydı şeklinde bir durum var. Yani diyorlar ki kardeşim bu zaten üretildi. Evet biz bu Theodore Grumble'ı bir deneylerde kullanıp Catnap'e çevirdik ama Catnap en başından beri vahşiydi zaten. Bunun en başından beri yani bu kadar ölüme, bu kadar yaralanmaya neden olmadan bunun tekrardan tedaviye alınması gerekiyordu diye burada ters giden bir şeylerin olduğunun mesajını net bir şekilde bize veriyorlar. Ve bakın burada Catnap ve Preston
It feels weird seeing them like this.
Like
diyor ki burada bunları öyle görmek şaşırtıcı. Ne halde?
Like feral? I don't know.
Yani vahşi gibi, bilmiyorum.
I hardly recognize them.
Preston, if I didn't know you, I'd say you sounded like a
Yani burada Newman aslına bakarsanız diyor ki yani seni tanımasam yeni biri gibi konuştuğunu, senin başka biri olduğunu zannederdim diyor. Ki zaten bunu ilk defa yapmıyoruz Preston diyor. Burada daha birçok şey yaptık aslına bakarsan, bu mu seni şaşırtıyor gibi bir cümleden bahsediyor, bir cümle kuruyor. Ve burada bakın artık tedavilere devam ediyor. Artık nasıl hipnotize ediyorlarsa bunları, hiç rahatsız olmuyor musun onların bizden sonra böyle davranmasından? Yani diyor ki Preston, yani bazı şeylerin farkında. Newman, bunları biz bu hale getiriyoruz. Sen hiç rahatsız değil misin ya bunlardan? Yani yetim çocukları alıyoruz. Böyle saçma sapan deneylerde onları vahşi bir oyuncak haline getiriyoruz ve insanların ölümüne neden oluyoruz. Sen hiç rahatsız değil misin bunlardan diye Preston aslında içten içe şikayet ediyor. Bakın şimdi burada evet bazı hipnotize edilme durumlarına girilmiş.
Does it ever bother you, the way they act after we
Orada yine bazı durumlar var. Onları inceleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Video kaç dakika olursa olsun bunları inceleyeceğiz.
No, not
Newman hayır pek sayılmaz. Bu çalışma önemli. Yani buraya baktığımız zaman Newman'ın zaten çok çok umursamadığı, yani buradaki yetim çocuklar öldürülmüş, deneylerde kullanılmış, onların hayatları ellerinden alınmış, böyle sonsuza dek vahşi bir yaratığın, vahşi bir oyuncağın içerisine hapsedilmiş. Newman için çok bir önemi yok. Fakat Preston'ın buradaki sanki biraz ufaktan sistemi, sanki ilerleyen zamanlarda oyun çıkmadan önce Rowan Stoll'un başına gelenlerin Preston'ın başına gelme ihtimalinde benim gözümde böyle bir canlandırmıyor diye sanki olacak gibi böyle bir şeyler. Çünkü Preston bu şekilde konuşmaya başladıysa bunun devamındaki olacak olaylardan sanki bir sistemi olacak ve onun sonu da yine Rowan Stoll gibi olacak diye düşünüyorum.
really.
Evet bakın burada Newman sürekli bu çalışma önemli, çalışmalar önemli.
The work's important.
Evet, Playtime'ın çipini takıldığını görüyoruz arkadaşlar. Burada Catnap'ın üzerinde bir çip var ve evet burada artık şartlandırma başlıyor arkadaşlar. Bakın çipli takılıyor.
Benim adım Theodore diyor ama hala Catnap olduğunu kabul etmiyor ve bayılıyor. Evet, gördüğünüz üzere toplam tedavi süresi geçen 49 gün var arkadaşlar burada. 49 gün geçmiş. 49 gün boyunca Theodore Grambell Catnap oyuncağının içerisinde acı çekiyor. Dört duvar arasında tamamen bir işkenceye maruz kalıyor ve bunun adına da Playtime Co. aslına bakarsanız tedavi süreci diyor. Biz buna işkence diyoruz. Evet, baktığımız zaman 49. güne geldik. 49. günde artık Catnap'in, evet, buraya baktığımız zaman kameraları görüyoruz ve artık yavaş yavaş, evet, Preston diyor ki önemli olduğunu biliyorum Newman ama bunun bir bedeli olduğunu inkar edemezsin.
I know it's important, Newman, but you can't deny the cost is...
Bunun gerçekten önemli bir bedeli var. Yani buradaki birçok şeye sıkıntı yaşatacak bir durum yapıyoruz aslında
Well, there is a cost.
You just can't dwell on it.
ve bunun üzerinde duramazsın diyor. Newman, bunları unut.
The trick is to stay focused.
İşin püf noktasına odaklan şeklinde ve Grace'in buradaki tedavi planı işe yararsa eğer 1188 uzun süre vahşi kalmayacak, onu zaten biz tedavi altına aldık ve bize itaat edecek şeklinde bir durum var.
Besides, Grace's treatment plan, if it works, won't be feral for long.
Ve işte bakın tekrardan bir orada komut geliyor, bir düğme sesi, bir alarm sesi geliyor ve burada tekrar Newman adın ne diye sorduğunda kısıtlı koşullandırma tamamen başarıyla sonuçlanıyor ve isim.
What is your name? What is... Yes, your name, please.
Bakın, evet, lütfen adını söyle. İsminin Theodore olduğunu söylemek istiyor. Evet, Theodore olduğunu söylemek istiyor ama sonuna baktığınız zaman benim adım Catnap diyor ve tedavi sonucu başarılı. Evet, reddedilen oyuncaklardan değil de kabul edilen oyuncaklar olarak Playtime Co'ya dehşet saçmaya geliyor arkadaşlar. Tedavi sonucunda ise olan olaylar. Catnap, evet, gördüğünüz üzere uzun süre vahşi kalamayacak diyordu. Grace'in planı eğer tedavisi doğru sonuçlanırsa vahşi kalamayacak, bize itaat edecek diyordu ama tabii ki burada unutulan başka şeyler var. O da denek 1006. Gördüğünüz üzere Catnap oradan kurtuluyor ve bu acının intikamını da zaten onlardan alacaktı arkadaşlar. Dediğim gibi işte buradaki VHS'ye baktığımız zaman Catnap'e yapılan işkence ve buradaki oyuncaklar, bize saldıran Huggy Wuggy olsun, Mommy Long Legs olsun ki Mommy Long Legs zaten bunu açıkça bize söyledi. Buradaki asıl kötü sizsiniz demişti. Buradaki yetim çocukların hepsi beni seviyordu, bana anne diyorlardı. Ama siz onları benden alıp birer birer deneylere götürdünüz. Onlardan bir daha haber alamadım. Onlar bana güveniyorlardı. Şimdi işkence ve acı çekme sırası sizde diye bizi gördüğünde Mommy Long Legs en sonki PJ Pug-a-Pillar'dan kaçtığımız oyunda bize net bir şekilde söylemişti. Ben her zaman söylüyorum, bu hikayenin asıl suçlusu biz çıkacağız ama bakalım nasıl olarak bize bağlanacak bu hikaye. Deney 1006 ne şekilde karşımıza gelecek.
Bu videoyu bugün sizlerle inceledik ama dediğim gibi bu videoya gün içerisinde 2000 like geldiği an yarın asıl verilen ARG'lerde ulaştığımız Lily Lowbrates ile alakalı olduğunu düşündüğümüz o ARG videolarını ve paylaşımları sizlerle inceleyeceğiz. Tabii ki videoyu burada bitirmiyorum şu an. Şimdi bu video içerisinde o glitchlenen yerleri teker teker sizlerle inceleyeceğiz. Evet, şimdi videoyu en başından böyle sardırıyorum. Bakın burada bazı yazılar var. Bakın gözlerden bahsediyor yine. Bakın burada gözlerden bahsedilmesi de bir tık ilginç gibi geldi. Direkt bana Doktor Harley Sawyer'ı hatırlattı. İşte buradaki kodlar arkadaşlar yarın zaten o videoya, dediğim gibi bu videoya 2000 like gelirse yarınki videoda sizlerle beraber bunları net bir şekilde konuşacağız. Evet, buradaki arka planı şu bölümde net bir şekilde bahsettik. Bakın karanlık olarak başlayan arka plan aydınlandı ve burada bazı şeyleri görüyoruz. Buradaki personelle alakalı işte ölen 6 personel ve 8 kişinin yaralanmasına neden olan bu videonun sonunda gösterdiği bölümden bahsediyor. Şöyle hızlıca gidiyoruz. Buralar bizim için çok önemli değil. Ben bazı kamera sahneleri vardı, bir de onlara da bakmak istiyorum. Evet, şimdi burada bir glitchlenme girecek. O glitchlenmeye bakmak istiyorum. Evet, bakın burada net bir şekilde arkadaşlar yine bazı gözler ve Catnap görebiliyor musunuz arkadaşlar? Catnap ellerini başının arasına almış, bu şekilde görünüyor. Adeta hipnoz edildiği burada bize gösteriliyor. Bakın burada ellerini görebiliyoruz. Net olarak yüzünü ve gözlerini görebiliyoruz. Yani artık ne izletiyorlarsa, bu ne görüyorsa o ekranda, bu tedavi süreci nasıl işliyorsa burada gördüğünüz gibi bilinç altına o Catnap'in Theodore Grambell değilsin sen Catnap'sin şeklinde bir mesajı açık açık bilinçaltına yerleştiriliyor ve tedavi de bu şekilde gidiyor. Evet, gördüğünüz üzere hala diyor ki burada benim adım Theodore Grambell. Şimdi bu sahnede benim gözden kaçırdığım bir şey olabilirim. Ben bu sahneyi çok net inceledim. Herhangi bir şey yok ama bu galiba yani 108 numaralı kamera ama herhangi bir glitchlenme, bir hareketlenme ya bir gölge var mıdır yok mudur çok net bilmiyorum. Burayı göstermeleri de bana biraz ilginç geldi açıkçası. Şöyle biraz hızlı gidelim. Bundan sonra zaten gördüğünüz üzere artık Catnap kabul ediyor ve adın ne sorusuna burada benim ismim, bakın yavaş yavaş Theodore diyecek ama ismim ve gözler açılıyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Burada gözler açıldıktan sonra kısıtlı koşullandırma gerçekleşmiş oluyor ve benim adım Catnap şeklinde bir işte başarılı sonucu olarak da buraya gelmiş oluyor. Buradan işte artık herhangi bir bilim adamının gözünden de Catnap'i bu şekilde görmüş olduk. Catnap geri gelir mi gelmez mi? Eğer Mob Entertainment isterse Catnap'in net bir şekilde geri gelebilme ihtimali var.
Çünkü o kırmızı dumanı bahane edilebilir hikayeye göre. Kırmızı gazla bir rüya görmüş olabiliriz. Ben kolay kolay Deney 1006'nın Catnap'i harcayacağına çok inanmıyorum. Çünkü Catnap Deney 1006 yani prototipi kendisine bir kahraman görmüştü. Deney 1006 da Catnap'i seviyordu açıkça söylemek gerekirse. Bakalım neler olacak. Bunu da dediğim gibi artık yavaş yavaş önümüzdeki günlerde gelecek olan fotoğraflar, videolar, ARG'ler net bir şekilde göreceğiz. Ben tek bir VHS'nin bu olduğunu zannetmiyorum. Yarınki ARG videosunda görüşmek üzere. Like atmayı, kanala abone olmayı, aşağıya bir teorinizi yazmayı ve yeni videolardan anlık haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.